Bir de buranın iç kısmı var. Oraya girsem çok çok sıcak ama kısa olsa bile içeri girip içeriği çekeceğim. Az önce de çekmiştim. Burası en azından biraz hava var. Evet, acıkınca bu <clears throat> bunların makarnası var. Bir de karides koyuyorlar. En çok sevdiğim onlar. Çünkü başka şey de yiyemiyoruz. Onları hem söyledim hem de yapacak, ben de bakacağım. Bir bakalım nasıl yapıyorlar. Açlıktan midemiz şey oldu. Şuraya bir şey yapalım. No. I will this. Okay?
Yes.
Okay. One.
Already, sir.
Yes. Bunu aldım. Sadece makarna bir de karides. Öbürlerinin hepsinde et olduğu için almadım. Evet, bu da yukarıdaki yemekler. Bu yemek 1 euro. Evet, ilk etapta böyle yapıyor. Evet, şu anda sosları koydu, yeşillik koydu, biraz su. Bunu iyicene haşlayacak. Biraz da yağ da koydu. Vegetar olduğum için gayet normal doğal şeyler koyacak. Burada da karidesleri koyuyor. Evet, makarna koydu.
Biraz da uzaktan çekebilirim. No, no.
ហើយវាយផ្ទះហ្នឹងទៀតត្រូវមុខគាត់ហ្នឹងបាទមក
Üstüne de şimdi yumurta koyacak. Very much. Evet. Şöyle bir gösterelim yemeği. Yine. Evet. Bize de afiyet olsun. Oh, thank you. Thank you very much. Evet, yemek geldi. Bu çubukları. Bir deneyeceğim bakalım yapabiliyor muyum? Şöyle tutmam gerekiyor. Evet, oluyor. Süpermiş. Bir de karidesi tutayım. Bu da bildiğimiz karides. Acemi olsak da yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdiye kadar pazarları gezdik. Genelde benim ilgi alanım normal insanların, normal halkların, normal pazarların olduğu yerleri gezmek, görmek, onların kültürlerini, yemeklerini <clears throat> göstermek. Bununla beraber bugün de bir süpermarkete geldim. Orayı bir gezelim. Ne var ne yok. Burası Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh. Burada ülke olarak fakir. İnsanlar çok fakir. Çok fakir bırakılmış. Her bir köşede polisler, askerler dolaşıyor. Bir de burada hırsızlık olayları çok oluyor. Millet aç yani, ne yapsın? Kameralara dikkat ediyoruz. Alıp alıp kaçmasınlar. Hiçbir yere boş vermiyoruz. Ama bir o kadar da pahalı. Burada riel olarak geçiyor bunların parası. Fakat nereye gidersen git dolar üzerine alışveriş yaptırıyorlar. Yani ne varsa dolar. Örneğin Starbucks'a geldim. Yani bir su aldım, su. Normal bir su. Bir su aldım. Yani parasında değilim. Ne kadar verdim? <clears throat> 3 dolar verdim. 3 dolar. Bir iç çamaşırı alayım dedim. 10 dolar. Bir çorap alayım dedim. 2 dolar. Yani Avrupa daha çok ucuz. Türkiye daha çok ucuz. <clears throat> Buradaki halk nasıl yaşıyor ben de anlamadım. Gerçekten her şey pahalı. Benim anlatmak istediğim, yani sosyal medyada ülke ülke gezip de her şey sudan ucuz gelin millet ona kanarak burada perişan olmayasınız diye söylüyorum.